Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Endişe hayatınızdan aslında ne kadar çok şey çalıyor. Bu bölümde Dale Carnegie'nin o muhteşem rehberine dalıyoruz ve endişeyi hayatımızdan nasıl çıkaracağımızı adım adım öğreneceğiz. Bu, endişeyi kapı dışarı edip hayatı gerçekten yaşamaya başlamak için hepimizin ihtiyacı olan o ustalık dersi. Hazırsanız başlayalım.
Bu söz eminim çoğumuza çok tanıdık geliyordur, değil mi? Montaigne, yüzyıllar öncesinden sanki bugünü hepimize anlatıyor. Kafamızda kurduğumuz o felaket senaryoları ne kadar yorucu. Carnegie de tam olarak bu noktaya parmak basıyor ve bize basit ama çok güçlü bir soru soruyor. Yahu bu hayali canavarlarla boğuşacağınıza o enerjiyi gerçek hayatı dolu dolu yaşamak için harcasanız nasıl olur?
Peki ama nasıl? Bu zihinsel devrimi nasıl yapacağız? İşte önümüzdeki yol haritası. Önce endişenin bize çıkardığı o görünmez ama ağır faturayı bir masaya yatıracağız. Sonra zihnimizi bugüne sabitlemenin sırrını, zor anlar için o sihirli formülü, meşgul kalmanın inanılmaz gücünü ve en sonunda da değiştiremeyeceğimiz şeylerle barış yapmayı öğreneceğiz. Bu 5 adım endişeye karşı bizim kişisel alet çantamız olacak.
Hadi o zaman ilk ve belki de en kritik adımla başlayalım. Endişenin ne olduğunu gerçekten anlamak. Çünkü bakın, endişe öyle soyut, havada uçuşan bir duygu falan değil. Hayır, bedenimize çok ağır, çok somut faturalar çıkaran yıkıcı bir güç. Şimdi gelin bu gizli bedelin aslında ne kadar da yüksek olduğuna bir bakalım.
Bir saniye, şu rakama bir odaklanalım. Her 10 kişiden biri sadece endişe ve duygusal çatışmalar yüzünden sinirsel bir çöküşün eşiğine geliyor. Bu, meselenin aman kafama taktım sadece demekten çok daha öte olduğunu gösteriyor, değil mi? Bu, resmen toplum sağlığını tehdit eden ciddi bir durum. Carnegie'nin de dediği gibi karşımızda savaşmamız gereken gerçek bir salgın var.
Ve işin fiziksel boyutuna gelince işte orada fatura iyice kabarıyor. Ülserler, kalp rahatsızlıkları, tansiyon. Bakın uzmanlar ne diyor? Örneğin Dr. W.C. Alvarez diyor ki, asıl mesele ne yediğiniz değil, sizi neyin yediği. Evet, tam olarak bu. Endişe, kelimenin gerçek anlamıyla bizi içeriden kemiriyor, yiyip bitiriyor.
Nobel ödüllü bir doktorun bu sözü daha net nasıl anlatılabilir ki? Yani endişeyle başa çıkmak bir hobi değil, bir lüks değil, hayatta kalma becerisi. Peki, madem durum bu kadar ciddi, bu savaşı nasıl kazanacağız?
İşte alet çantamızı açıyoruz ve ilk, belki de en güçlü aracımızı çıkarıyoruz. Nedir bu? Zihnimize şimdiki ana çivileme sanatı. Carnegie'nin o harika tabiriyle günübirlik bölmelerde yaşamak. Kulağa ilginç geliyor, değil mi? Peki ne demek bu?
Bu fikrin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için gelin size Sir William Osler'ın hikayesini anlatayım. Osler, tıp öğrencisiyken gelecek kaygısından, sınav stresinden mahvolmuş durumdaymış. Neredeyse okulu bırakacakmış. Ta ki bir gün bir kitapta okuduğu o 14 sihirli kelimeyle karşılaşana kadar.
İşte hayatını değiştiren o cümle. Asıl işimiz uzakta belli belirsiz duranı görmek değil, elimizin altındaki belirgin olanı yapmaktır. Bu kadar. Orşeger bu basit ama inanılmaz derin fikri alıp hayatının mottosu yapmış. Ve işte o an endişe zincirlerinden kurtulmuş. Mantık çok basit aslında. Kontrol edemeyeceğin o sisli gelecekle boğuşmayı bırak, bütün enerjini, gücünü, dikkatini şu an tam da elinin altındaki işe ver.
Yani ilk kuralımız bu. Zihninize demir kapılar inşa edin. Düne bir kapı, yarına bir kapı. Geçmişin pişmanlıklarını ve geleceğin kaygılarını o kapıların arkasına kilitleyin. Tıpkı okyanustaki dev bir geminin su sızdırmaz bölmeleri gibi. Sadece bugün yaşayın. İşte bu endişeye karşı kuracağımız ilk ve en sağlam savunma hattı.
Tamam, günü yaşıyoruz, her şey güzel. Ama bazen endişe o demir kapıları tekmeler, zorla içeri dalar, değil mi? İşte o panik anları için alet çantamızda acil durumlar için özel olarak tasarlanmış bir sihirli formül var. Ve bu formül öyle felsefi bir laf salatası değil. Hayır, hayır. Bu klima endüstrisini kuran adamın, Willis H. Carrier'ın kariyerinin en büyük krizinin ortasında bulduğu, test edip onayladığı gerçek bir yöntem. Yani işe yaradığı kanıtlanmış bir şeyden bahsediyoruz. Formül, endişenin yarattığı o kör edici sis bulutunu dağıtmak için tasarlanmış 3 basit adımdan oluşuyor. 1. Kendine dürüstçe sor, olabilecek en kötü şey ne? 2. Tamam, diyelim ki o en kötü şey oldu. Zihinsel olarak bunu kabullenmeye hazırlan. Ve 3. En kötüyü kabullendikten sonra artık kaybedecek bir şeyin kalmadığı o noktadan başlayarak durumu iyileştirmek için sakince çalışmaya başla. Bakın, panik enerjisini çözüm enerjisine dönüştürüyor.
Yani ikinci kuralımız bu sihirli formül. En kötüyü analiz et, kabullen ve sonra onu iyileştirmek için harekete geç. Bu kadar basit. Bu, zihniniz için bir nevi ilk yardım çantası. Panik anında hemen açıp kullanabileceğiniz bir araç.
Gelelim üçüncü aracımıza. Bu, reaktif bir çözüm değil, proaktif bir savunma. Yani endişenin daha kapıyı çalmasına bile fırsat vermeden onu uzakta tutacak bir alışkanlık.
Her şey şu temel psikolojik yasaya dayanıyor. İnsan beyni ne kadar dahi olursa olsun aynı anda sadece tek bir şey düşünebilir. Bu kadar. Tıpkı tek kanallı bir radyo istasyonu gibi. Eğer siz o istasyonda müzik çalarsanız parazitli bir haber bültenine yer kalmaz. Yani zihninizi bir işle doldurursanız endişeye yer kalmaz.
George Bernard Shaw ne demiş? Perişan olmanın sırrı, mutlu olup olmadığınızı düşünecek boş zamana sahip olmaktır. Yani diyor ki, çok düşünme, yap, meşgul ol. Çünkü boş bir zihin, endişenin en sevdiği oyun parkıdır. Ama eylem, onun zehrini anında etkisiz hale getiren bir panzehirdir.
Kural basit o zaman. Meşgul kalın. Carnegie boşuna demiyor, meşgul olmak dünyanın en ucuz ve en etkili ilacıdır diye. Zihninizi bir şeye verdiğinizde, bir işle meşgul olduğunuzda endişe kendine sığınacak bir köşe bulamaz. Umutsuzluk içinde çürümektense eylem içinde kaybolun.
Şimdi alet çantamızdaki son ve belki de en derin araca geldik. Bu artık bir teknik değil, bu bir yaşam felsefesi, bir ustalık zihniyeti.
Efsanevi aktris Sarah Bernhardt'ı düşünün. 71 yaşında doktorlar ona bacağının kesilmesi gerektiğini söylüyor. Verdiği cevap ne biliyor musunuz? Sakince, öyle olması gerekiyorsa olsun. Sadece bu. O tepkinin arkasındaki gücü hayal edebiliyor musunuz? Değiştiremeyeceği bir gerçekle kavga edip enerjisini tüketmek yerine, durumu kabullenip enerjisini yeni hayata adapte olmaya yönlendiriyor. İşte ustalık budur.
Büyük düşünür William James de tam olarak bunu söylüyor. Bakın, olanı kabullenmek, herhangi bir talihsizliğin sonuçlarının üstesinden gelmenin ilk adımıdır. Bu pes etmek değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu, enerjini boşa harcamayı bırakıp kontrol edebileceğin şeylere odaklanmak için kendine bir başlangıç çizgisi çekmektir.
Yani kuralımız ne? Kaçınılmaz olanla kavga etme, onunla işbirliği yap. Fırtınada direnen ve sonunda kırılan o koca meşe ağacı olma, rüzgarla birlikte eğilip bükülen ama ayakta kalan söğüt dalı ol. Çünkü hayatta değiştiremeyeceğimiz fırtınalar her zaman olacak. Mesele direnmek değil, uyum sağlamak.
İşte alet çantamız doldu. 4 tane inanılmaz güçlü aracımız var artık. 1. Sadece bugün için yaşa. 2. En kötüsüne hazırlan ama çözüm için çalış. 3. Zihnini boş bırakma, meşgul ol. Ve 4. Kaçınılmaz olanı kabullen. Bu basit ama güçlü ilkeler, endişenin o paslı zincirlerini kırmak ve hayatınızın kontrolünü yeniden elinize almak için var. Artık daha az endişeli bir hayatın kapılarını açacak anahtarlar sizin elinizde. Ama biliyorsunuz, anahtara sahip olmak yetmez, onu kilide sokup çevirmek gerekir. Şimdi soru şu, siz o kapılardan ilk olarak hangisini açacaksınız?